Kardeşler, şimdi de melekler giriyor sahneye. Biz diyorlar ancak Rahman'ın emriyle ineriz. Önümüzde, ardımızda ve bunların arasında olan her şey onun iznine tabidir. Senin Rabbin unutkan değildir. Evet, Meryem Suresi 64. ayet-i kerime. Allah Resulüne Mekkeliler ara ara sorular soruyorlar ve Allah Resulü de onlara cevaplarını vereceğini söylüyor fakat bir defasında inşallah demeyi unutuyor kardeşler ve vahiy iniyor bu konuda. Nitekim vahiy gecikiyor kardeşler. 2 aya yakın bir zaman vahiy gelmiyor ve peygamber telaşa düşüyor. Neden cevap gelmedi diye. Tabi Mekke müşrikleri de boş durmuyorlar değerli dinleyicilerimiz. Ve işte melekler geldiklerinde biz ancak Rahman'ın emriyle ineriz diyorlar. Yani senin istemenle değil, biz emri Allah'tan alırız. Evet kardeşler, işte meleğin nasıl bir yaratılışta olduğunu da bu ayetten çok net öğrenmiş oluyoruz. Önümüzde, ardımızda ve bunların arasında da her şey onun iznine tabidir. Bu nedenle biz buna mukadderat diyoruz kardeşler kendi literatürümüzde. Kardeşlerim, onun izni olmaksızın hiçbir şey olmaz. Değerli Temiz Akıl dinleyicileri, ne dersiniz bu demden sonra şans kelimesini sözlüğümüzden çıkaralım mı? Şans yoktur kardeşler. İzin vardır. Allah'ın izni, Allah'ın takdiri, Allah'ın nasibi, Allah'ın kaderi, Allah'ın sünnetullahı vardır. Şans yoktur. Şansa inananlar, sapanlar, azanlar ve yoldan çıkanlar kandırılanlardır kardeşler. Ama biz şeytanın oyuncağı olmadığımız ve olmak istemediğimiz gibi şu an sesimizin ulaştığı hiç kimsenin de şeytana köle, şeytana kul, şeytana yardımcı olmamasını ya da şeytan için mücadele edenlerin oyununa gelmemesini diliyoruz kardeşler. Senin Rabbin unutkan değildir diye de ekliyorlar. Yani Allah unuttuğu için değil, burada bir hikmet var. Senin unuttuğun bir gerçeği sana öğretmek, dolayısıyla ümmetine öğretmek için Allah beni anın diye burada kulunu uyarıyor. Öyleyse değerli Temiz Akıl dinleyicileri, yapacağımız her iş için, niyet ettiğimiz her güzel iş için şu kaideyi, şu düsturu eklememiz gerekiyor. İnşallah, yani Allah izin verirse.
Öyle değil mi gerçekten hayat kardeşler? Bakıyorsunuz, bir şeyler planlıyorsunuz ama olmuyor. Hiç de düşündüğünüz gibi olmuyor. Dünden nelerin telaşına düşüyorsunuz. Yarın için yapmayı düşündüğünüz onca şey var. Bir haber, bir olay, bir hastalık her şeyi ama her şeyi bir anda değiştiriveriyor. Demek ki gerçekten nasipten öte köy yok kardeşler. Peki ne yapacağız? Elimizi elimizin üstüne koyup oturacağız mı? Boş mu vereceğiz? Hayır. Bize düşeni yapacağız. Biz insan olarak bizce aklımızın erdiğini, elimizin erdiğini yapacağız ama yapma kudretinin Allah'ın takdirine bağlı olduğunu bileceğiz değerli dinleyicilerimiz. O göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbidir. Şu halde ona kulluk et. Ona kulluk etmekte sabırlı ve merhametli ol. Onun bir adaşı olduğunu biliyor musun? Değerli dinleyicilerimiz, Allah kelamı kelimesi hiçbir dilde, hiçbir dilin kökeninde bulunamayan, bulunamamış olan, kökü olmayan bir kelime. Evet, onun adaşı yok kardeşler. Bizden önce bizim ismimiz, bizim sıfatımız, bizim niteliklerimiz vardı, kullanıldı. Hiçbirimiz bu anlamda yalnız değiliz. Mutlaka isim yönünden, kavram yönünden, beceri yönünden ortaklarımız ya da bizden önce yapmışlar var. Ama söz konusu ilahlık olunca, söz konusu yaratan olunca sen onun diyor adaşı olduğunu biliyor musun? Nitekim o gökler, yer ve arasındakilerin. Bakın gök deyince sadece dünya gökünü düşünmeyin, dünya göğünü düşünmeyin kardeşler. Evreni düşünmenizi istiyoruz. İkisi arasındakilerin Rabbidir. Şu halde ona kulluk et. Ona kulluk etmekte sabırlı ve merhametli ol. Değerli dinleyicilerimiz, burada sabır ve merhametin ön plana çıkarıldığını, kulluğun zirvesine çıkabilmemiz için, kullukta başarılı olabilmemiz için iki davranış öğretiliyor şimdi bize. Sabır ve merhamet. Kardeşler, peki sabırlı mıyız? Yani başımıza gelen sıkıntılara, acılara, zorluklara sabretmeyi biliyor muyuz? Peki ya merhametli miyiz? Değerli dinleyicilerimiz, yumuşaklık yani hilm, Hilm sahibi olmak peygamberi bir niteliktir. Bu nedenle siz temiz akıl dinleyicilerine biz bir kardeşiniz olarak bugün sabrı ve merhametli olmayı hatırlatmak istiyoruz. Çünkü hayat bu kardeşler. Elbette bir şeyler bizi zorlayacak, elbette bir şeyler bizi yoracak ama biz sabretmeyi bilmeliyiz diyoruz.